Uzun bir zamandan sonra tekrar birlikteyiz. Geceye masalım var. Sarı yılanım olaydı. Bir birine, biri birine, düş önüme, düş ardıma, düş düşme, düşe kalka, düşe dalana, düş de göre, düşe göre, damdan düşene, düşünü hayra yorana, düşüp kalana, el uzatana. Gece düşüne, gündüz düşüne, hoş geldiniz masal yazarın düşüne. Düşüne düşüne düşer olduk, düşte gördük inandık, yalanı gerçek sandık. Gerçeği neremizde sakladık? Sapsaman karışmış mı? Sandığımın kilidi kırılmış mı? Sandığımda ne mi var, ne mi yok? Ne ararsan var, aramadığın yok. Bir varmış, bir yokmuş. Kilimi silkeleyen, halıyı çırpan. Gece sabaha ererken, sabaha uyanırken bir sarı yılan varmış. Yıldan yıla, günden güne sarı yılanın yaşam alanı daraldıkça daralmış. Yerim daralıyor ama ben küçülmüyorum ki demiş. Kara kara da düşünemem, sapsarıyım. Ne yapacağım ben şimdi? Kimin umrundayım ki acaba demiş. Havaların ısınması ile atmış kendini toprağın yüzüne. Kıvrıla kıvrıla yol almış. Yakınında bir kümes varmış. Tavuklardan birisine yaklaşmış, daha ağzını açmadan peşinde civcivleri ile gezen anne tavuk bir kabarmış, bir kabarmış, bir kurklamış, bir kurklamış ki tavuklar, horozlar başına toplanıvermiş. Hepsi bir bağırış çığırış tutturmuş ki ev sahibi elinde sopa ile koşup gelmiş. Sarı yılan daha ne olduğunu anlamadan öyle bir korkmuş, öyle bir korkmuş ki gerisin geri kaçıvermiş. Canımı zor kurtardım galiba demiş. Toprağın altında bir güzel dinlenmiş evinde. Ertesi gün öğlen vakti sıcak vurunca toprağa canlanıvermiş. Yeniden kıvrıla kıvrıla çıkmış yola. Bir kediyle karşılaşmış. Tüyleri diken diken kedi bir pati atmış. Sarı yılan da tıslamış. Patisinde soğuklu hisseden kedi, ne yemeğe ne de oyuna gelirsin demiş, yoluna devam etmiş. Sarı yılan da hissedince kedi tırmığını derisinde, canımı çok yakabilirdi demiş. Sarı hindibaların arasından geçerken nefis bir yiyecek kokusu almış. Peşine düşmüş. Bir de baksa ki bir fındık faresi. Tam da ağzıma göre demiş, hızlanmış.
Fındık faresi yuvasının yakınındaymış. Annesinin küçüksün, daha evin önünden ayrılma sözünü dinleyenmiş. Hemen girmiş yuvaya, annesinin özel hazırladığı odada gizlenmiş. Sarı yılan bir iştahla dalmış yuvaya, bir yerden sonra gidememiş. İştahı kalmış mı boğazında? Birden canı yanmış, kuyruğu kopacak sanmış. Zor atmış kendisini dışarıya, kaçarken kıvrıla kıvrıla arkasına baksa ki ne görsün? Anne fare yavrusunu yalamakta. Giderken giderken bir çöp yığınına denk gelmiş. Dişine dokunur atıştırmalıklar bulmuş, karnını doyurup yoluna devam etmiş. Tam çöpten ayrılırken kirpi ile karşılaşmış. Kirpi ilk önce tortop olmuş, sonra bakmış ki karşısında karnı tok bir yılan var. Kendisinin de dikenleri. Bir hal hatır sorsam ne çıkar demiş. Yılanın da canına minnetmiş. Öğlenden beri neler gelmedi başıma şu genç yaşımda. Kirpi can ile sohbet edeyim demiş. Kirpi ayrılırken, genç, buralarda yenisin. Çok çok sıcak bir yere gelince gevşemeyesin. Topraktan, ottan, börtü böcekten ayrı düşmeyesin demiş. Sarı yılan teşekkür etmiş, yoluna devam etmiş. Sarı yılan teşekkür etmiş, yoluna devam demiş. Yolunda karşısına bir koyun sürüsü çıkmış. Sürü onu fark edince dört bir yana dağılmış. Dört bir yandan gelen çoban köpekleri sürüyü toplarken, işte sürüyü ürküten diye peşine düşmüşler. Sarı yılan teşekkür etmiş kirpiye. Yolunca devam ederken bir koyun sürüsüne rastlamış. Sürü onu fark edince dört bir yana dağılmış. Dört bir yandan gelen çoban köpekleri sürüyü toplarken sarı yılanı işaret ederek işte sürüyü ürküten diye peşine düşmüşler. Sarı yılanın ne kaçacak yeri ne de kaçacak zamanı varmış. Annesinin söyledikleri çalınmış kulağına. Baş kısmını genişletmiş, kobra yılanı gibi yassıtmış yanaklarını. Kuyruğunu da çıngıraklı yılan gibi yuvarlamış, çın çın ötmüş. Sarı yılanı kuşatan dört çoban köpeği şaşkınlıktan ne yapacaklarını bilememişler. Kobra mı, engerek mi karar verememişler. O bir anlık şaşkınlıklarında sarı yılan kaçmış kaçmasına ama topraktaki bir deliğe hemen girmiş. Küçülebildiği kadar küçülerek. Dört çoban köpeği sürünün güvende olduğundan emin olunca devam etmişler yayılmaya.
İçlerinden birisi, ne garezimiz olabilir ki bir yılana, o da can. Biz de bizim için de önemli olan sürümüzü ürkütmemesi. Koyunlarımızı dağıtmasın yeter. Topladık ya sonunda sürümüzü, demiş. Sarı yılan delikten başını çıkardığında sımsıcak bir hava vurmuş yüzüne. Hemen gitmiş peşine, ne vücudunu tırmalayan otlar ne de toz toprak varmış. Adeta kayıyormuş üstünde. Tam keyifle döne döne oynayacak iken kirpinin sözü gelmiş aklına, hızlanmış hızlanmasına hemen ama o da ne? Korkunç ses çıkartan kapkara bir kaya gelmiyor muymuş hızla üstüne üstüne? Tam toprağa burnunu değdirdiğinde bir acı hissetmiş kuyruğunda. Ah sarı yılan, vah sarı yılan, ucuz atlattın yine. Sarı yılanın kuyruğunun ucu dümdüz sıcak zeminde yapışmış kalmamış mı? Sarı yılan korku dehşet içinde. Ya canımdan olsaydım fark etmeyecektim başıma geleni bile. Kuyruğumun ucunu kaptırdım ya, bu acı yeter bana derken yanında birden başka bir sarı yılan belirmiş. Yaşlı başlı kocaman bir yılanmış. Gülümseyerek bakmış sarı yılana. Geçmiş olsun. O sımsıcak, kaymak gibi dümdüz yere asfalt denir. Kuyruğunu ezip geçen, iki ayağı üzerinde yürüyen insanın kullandığı arabadır. İznin olursa vakit de daraldı. Güneş batmadan evine kadar eşlik edeyim sana demiş. Sarı yılan, çok çok sağ olun, müteşekkirim size. Hem öğrendim hem de merakımı giderdim demiş. Yaşlı başlı sarı yılan, merakın neydi? Merak ettim, paylaşırsan sevinirim demiş. Sarı yılan, yaşadığım yer günden güne daralmaktaydı. Köşe bucak tanımak istedim. Bir soru ile çıkmıştım yola. Kimin umrundayım diye. Kimin umrunda olmadığımı biliyorum. Öğrendim unutmamacasına. Bu kuyruk acısı yeter bana demiş. Yaşlı başlı sarı yılan ile genç sarı yılan güvenli yollardan dönmüşler evlerine. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Kerevetim servi ağacından, bir kokusu var ki arındıran. Gökten 40 günde bir, 3 yaşlı başlı sarı yılan inmiş yeryüzüne. Genç sarı yılanlara yolculuklarında eşlik etsinler diye. İyi geceler, güzel rüyalar hepimize.